Aylardır girmediğim sunucu Code-Man. Ve o gün geldi. Code-Man sunucusuna giriyoruz. Videoyu kısa biliyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açtıktan sonra bir de videoma like atıp bir de videoma yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Evet dostlarım, bakın yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun zaman sonra tekrardan Code-Man videosu geldi. Bakın hiçbir şey yok. Dostlarım, bir de karşıda bir yer var. Karşıda bir yer var. Bir de karşıda bir yer var. Bir dakika, oraya gidiyorum. Code-Man, Code-Man. Bir dakika, gördünüz mü? Bir dakika, gördünüz mü dostlarım, bakın orada Code-Man vardı. Dostlar bir dakika, yemin ederim orada Code-Man vardı. Bir dakika. Bir dakika dostlarım, yemin ederim orada Code-Man vardı. Bakın az önce şu anda ekranda tekrardan görüyorsunuz. Bakın Code-Man. Bir dakika gideceğim. Vallahi gideceğim. Bismillah. Bismillah deyip gidiyorum. 3, 2, 1. Bir dakika, isim etiketi var. Dostlarım Code-Man. Code-Man. Dostlarım bir dakika, nereye geldik? Bir dakika Code-Man. Bir dakika Code-Man. Dostlarım şu anda karşımda Code-Man var. Şu anda karşımda bir dakika bir şey yazıyor herhalde. Hareket. Dostlarım bir dakika Code-Man yazdı. Hi Code-Man. Merhaba Code-Man yazdı. Bir dakika, merhaba Code-Man yazdı. Bir dakika, merhaba Code-Man. Merhaba Code-Man yazdı. Code-Man şu an merhaba ClaxLo yazdı. Bir dakika. Merhaba ClaxLo yazdı dostlarım. Merhaba ClaxLo yazdı. Merhaba ClaxLo yazdı. Kafasını oynatıyor, bir dakika. Bir şey yazıyor şu an hala. Dostlarım bakın hareket edemiyorum. Yok, hareket edebiliyorum, pardon, hareket edebiliyorum, hareket edebiliyorum, hareket edebiliyorum. Bir dakika dostlarım. Şu anda Code-Man kafasını hep hareket ettiriyor dostlarım. Bakın yani şu anda ne yapıyor bilmiyorum ama bakın. Dostlarım şu an vallahi hareketsiz. Aa dostlarım bir şey attı, bekleyin. Bir şey attı. Bir şey attı, bekleyin, bir şey attı, bir şey attı. Aa dostlarım bir dakika, Dirt Gun diye bir şey attı. Bir dakika, Dirt Gun diye bir şey attı. Ne işe yarıyor bu? Dirt Gun diye bir şey attı dostlar. Bakın bekleyin. Bir şey de attı galiba. Evet dostlarım bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika dostlarım, bir şeyler attı. The Storm Sword diye bir şey attı ve Dirt Gun diye bir şey attı dostlarım. Bir dakika, bunlar benim iş. Bir dakika, şu anda karşımda Code-Man var ama çok ciddi olmam lazım. Karşımda Code-Man var bakın. Şura oğlum, bu ne korkunç bir sunucu oğlum. Dostlar bakın, böyle hiçbir hayatınızda bir yer gördünüz mü? Dostlar aklıma çok güzel bir fikir geldi ama dostlarım ben düşünüyorum ki elimdeki şu an Dirt Gun, yani ilk envanterimdeki Dirt Gun'la Code-Man'e vursam mı diye düşünüyorum bazen ama dostlar bilmiyorum.
Code-Man'e vursam mı? Dostlar, vuracağım. Vurdu. Çalışmıyor dostlarım, bir dakika. Çalışmıyor. Çalışmıyor. Dostlarım, çalışmıyor. Bir dakika, çalışmıyor. Çalışmıyor. Bir dakika, hayır. Ne yapacağımı anladım dostlarım. Çalışmıyor. Çalışmıyor. Dostlarım. Ay ve yedik. Abi bir şey yazdı. Bir dakika, bir şey yazdı. Bir şey yazdı. No no no. Hayır hayır. Abi dostlar, ne yapacağız? Bir dakika, çalışmıyor mu? Çalışıyor mu? Bir dakika, ışınlan. Bu ne işe yarıyor? Havaya böyle tutsam. Dostlar, ışınlanıyor. Bir dakika, kaç kaç. Bir dakika, kapıyı açamıyorum. Hayır. Dostlarım, kapıyı açamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı açamıyorum. Code-Man, hayır. Dostlarım, Code-Man şu anda peşimde. Code-Man, kapıyı açamıyorum. Kapıyı açamıyorum. Kapıyı açamıyorum. Kapıyı yemin ederim şu an basıyorum, açamıyorum. Lan. Ah, bir dakika, vuracağım. Code-Man'e vuracağım. Bilmiyorum dostlarım, kaçıyorum. Direktman kaçacağım. Bekle. Dostlarım, kapıdan çıkamıyorum. Hayır. Hayır. Bak dostlarım, kapıdan çıkamıyorum. Yemin ederim kapıdan çıkamıyorum. Çıktım, çıktım, çıktım. Dostlarım, ağacın arkasına saklandım. Şu anda ağacın arkasındayım, saklanıyorum. Dostlarım, bakın şu anda buradayım. Bir dakika, Code-Man'in çıkmasını bekliyorum. Bir dakika, bir dakika, Code-Man çıktı dostlarım. Yemin ederim Code-Man çıktı, bir dakika. Bir dakika, Code-Man dostlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Bekle, hareket etmiyor, bekle, hareket etmiyor, hareket etmiyor, hareket etmiyor, hareket etmiyor. Etrafa bakıyor, bekle, gözükmemem lazım. Gözükmemem lazım. Şu an hareketsizim. Bakın, yakalanırsam işim biter bakın. Dostlarım yanımda. Dostlarım yanımdan geçti, yanımdan geçti. Sessiz oluyorum, bir dakika, sessiz oluyorum. Bir dakika, isim etiketi gitti. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Dostlar, sakince gideceğim. Şimdi sakince gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika, ne oluyor? Bir dakika, bir dakika. Code-Man dostlarım, Code-Man, Code-Man, yemin ederim Code-Man. Bir dakika, Code-Man, Code-Man, bir dakika, Code-Man dostlarım. Şu an Code-Man burada. Bak dostlarım, bakın vallahi korkuyorum Code-Man diye. Dostlarım, önce Code-Man bölümünde toprak yapmıştım ama bilmiyorum, bilmiyorum. Dostlarım, bir dakika, hayır. Dostlar, hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum dostlarım. Yemin ederim hareket edemiyorum. Hayır, geliyor dostlarım. Bir dakika, geliyor. Geliyor. Hayır, hayır, hayır. Dostlarım, bu sunucu sandım ama çok garip bir sunucu. Yani bir <gasps> dostlarım, orada bir var. Orada bir.
Bir vardı. Yemin ederim burada bir dakika. Orada, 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 bir dakika, orada, orada, bir dakika, orada, bir dakika, orada, bir dakika, orada. Bir dakika dostlarım, şu anda adam orada. Bir dakika, adam orada, bir dakika, adam orada, bir dakika. Bu kim? Dostlarım çok korkunç lan. İsmi Storm 46 7. Bir dakika, benim şu an kılıcım da Storm ismi. Bir dakika, bu kılıç bunun olabilir mi? Şu an burada dostlarım, şu adam şu an full hareketsiz. Büyük ihtimal bir şey yazıyor. Dostlarım hala adam bir şey yazıyor. Evet yazdı. Bir dakika yazdı. Storm 46 57. Merhaba. Bir dakika, merhaba adamım, gülücük attı dostlarım. Bir dakika, gülücük attı. Gülücük attı. Gülücük attı. Bir dakika. Bir dakika, bu adamın olayı ne oğlum? Bu adamın olayı ne? Bir dakika. Oğlum benim üstüme üstüme vallahi yürüme, yapıştırırım ha. Bir dakika, buna vurulmuyor mu? Vuramıyorum. Bir dakika, nasıl lan? Vurmam lazım. Oyunu laglandı büyük ihtimal dostlar. Bakın şu anda buna vurabilir. Oğlum bunda bir şey mi var? Oğlum üstüme yürüme dostlarım. Üstüme yürüyor oğlum, bu kim lan? Lan vuruyor. Oğlum sen kimsin oğlum? Seni var ya burada toprak yaparım lan böyle. Yaptım. Dostlarım toprak yaptım. Yemin ederim toprak yaptım. Bir dakika. Bir dakika, oldu. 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 Bir dakika. Şu anda dostlarım bakın bunu edit yapın. Adamı toprak yaptım. Vur, öldüreceğim. Dostlarım bakın, adamı toprak yaptım ama bakın belki adamı alıp veremedim de, yani dostlarım bakın şu an adamla hiçbir şey kaldı yani öldürsem ne kazanacağım bilmiyorum ama yakarak öldüreceğim. Bir dakika, yanmıyor galiba. Ananı satayım, ben yandım, ben beynime tüküreyim. Lan dostlarım bekleyin. Bir dakika, adam yanıyor dostlarım. Hayır hayır bekle, ben onu kendi ellerimle öldüreceğim. Öldüreceğim. Bir dakika, vur vur, öleceksin. Bir dakika, öldü, öldürdüm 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 öldürdüm. Dostlarım bakın direkt adam banladım. Bakın dostlarım bakın şu an bu sunucuda banladığım ikinci oyuncu. Bakın şu an bu sunucuda banladığım ikinci oyuncu. Yemin ederim ikinci oyuncu, ikinci oyuncu. Tamam bakın direkt hallet. Tamam bakın direkt hallettik. Bir dakika, burada da sistem var burada dostlarım burada. Bakın. Bak bir şeyler yarıyor mu bilmiyorum ama baya garip bir sistem var abi. Bunu nasıl yapıyorlar ya? Bak komut bloğunu açamıyorsunuz zaten. Gerçi yani Minecraft hayatta kalma modunu açamıyorsunuz. Evet bakın deniyorum olmuyor dostlar. Bakın bak bu az önce girdiğim ev. Dostlar bakın şimdi dümdüz ilerleyelim. Mesela yani başka bir, ben farklı bir şeyler istiyorum. Farklı bir şeyler yok galiba sanırım. Yani dostlar bilmiyorum. Bak farklı adam bir şeyler olsa. Yani bu sunucu uzun zamandır giriyorum çünkü bu sunucu kapalı. Ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor? Bir yere düştüm. Bir dakika, bir yere düştüm dostlarım, bir yere düştüm.
Diyordum ki kaç aydır bu sunucuya girmiyorum, kapalı da diyordum ve direktman buraya düştüm bakın. Bakın bir dakika dostlarım, orada isim etiketi var. Dostlarım biri var. Bir dakika, bir dakika. Eyyüzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dostlarım bu kim? Bir dakika, bu kim? Bu kim? Bir dakika. Bakın dostlarım, direktman soru işareti koydum. Bakın. Dönüyor. Döndü. Dost, bir dakika. Oğlum çok korkunç tipi var lan. Bir dakika, çok korkunç tipi var. Dostlarım ses duyuyorsunuz mu? Oğlum çok iğrenç gülüyor lan. Oğlum bana niye gülüyor? Oğlum sen hayırdır, ben Klaks olan. Sen... Hayır çalışmıyor. Dostlarım çalışmıyor. Yemin ederim çalışmıyor. Gülüyor. Bir de gülüyor dostlarım. Çalışmıyor. Çalışmıyor. Dostlarım bu spastik mi anlamadım. Lan eşyalarım silindi. Şerefsiz. Eşyalarım. Bir de vuramıyorum. Vuramıyorum. Eşyalarımı sildi. Dostlarım eşyalarımı gülüyor bir de şerefsize bak. Oğlum sen kimsin lan? Bir dakika vuruyorum oğlum, bir tepki vermiyor dostlarım, bir dakika. Öldür oğlum, seni öldürürüm bak ya. Şu an eşyalarımı sildi. Şu an eşyalarımı sildi. Bir dakika dostlar, oğlum dostlar biz burada çok yanlış bir yere bulaştık. Dostlarım bakın. Bu kim bilmiyorum. Bir dakika abi ben kaçıyorum. Bir dakika. Dostlar bu çok çok anormal bir şey. Böyle yani 2 saniye geç bakıyor dostlarım bir de. Fark ettiniz mi? Bak ben dostlarım ben bunu bulaşmayacağım. Bismillah deyip vurup kaçacağım dostum. Hatta direkt vurmayacağım. Dostlarım direkt vurmayacağım. Kaç kaç kaç. Dostlarım kaç. Dostlarım ben direktman kaçıyorum dostlarım.